DyorEX ile geleceğin parasına yatırım yaparak mutlu bir hayat inşa edin. DyorEX, herkes için kripto. DyorEX ile geleceğin parasına yatırım yaparak mutlu bir hayat inşa edin. DyorEX, herkes için kripto. DyorEX ile geleceğin parasına yatırım yaparak mutlu bir hayat.
DyorEX Kripto Para Borsası'ndan herkese merhabalar. Ben Emre Yıldız. Bugün on altı, on iki Eylül Salı gününde bir Kripto Time yayınımıza tekrardan sizlerle birlikteyiz. Ee, F T X olayla yine her zaman olduğu gibi başlayacağız. F T X Kripto Para Borsası şu an içerisinde piyasayı tekrardan baskılamış durumda ve dün gece yirmi dört bin seviyelerine kadar dayandı ve şu an tekrardan her ne kadar yirmi beş bin, yirmi beş bin seviyesinin üzerinde çıkmış olsa da ama şu an içerisinde F T X olayı, özellikle bir de yarın mahkeme kararı da var. Ee, yani bu olay çok büyük bir kaosa sürükleyebilir bizi. Zaten birazdan yayınımızda ilerleyen süreçlerde, e, daha detaylı konuşuyor olacağız ama her zaman olduğu gibi yine endeksler tarafından başlamak istiyorum yine. E, BIST yüze baktığımız zaman şu an içerisinde sekiz bin yüz elli seviyesine kadar geri çekilmiş durumda. E, dünkü yayınımızda bizim bahsettiğimiz ya da her zaman bahsettiğimiz olay şuydu. BIST yüzde yükseliş devam edebilmesi için sekiz bin üç yüz elli seviyesinin üzerinde bir günlük kapanış gerekiyordu ve şu an içerisinde maalesef dün bunu başaramadı ve şu an içerisinde sekiz bin üç yüz elli seviyesinin altında işlem görerek sekiz bin yüz elli seviyesine kadar dayandı. Özellikle yine bizim için bugün önemli olan etapta yine sekiz bin üç yüz elli seviyesi, yani bu seviyesi, bu seviyenin altında kalmaya devam ettiği sürece BIST yüzde bizim beklediğimiz sekiz bin dört yüz elli ve sekiz bin beş yüz aralığına kadar yükselmesi bir hayli zor olacağını söyleyebiliriz. E, A B D tarafına bakacak olursak Nasdaq ve S and P beş yüz tarafında, e, hem dün hem bugün olmak üzere pozitif bir şekilde ilerlemeye devam etti. En azından özellikle S and P beş yüzün biraz daha pozitif olması, e, bizim için biraz daha olumlu olarak değerlendirilebilir. E, genel olarak yine endekslere baktığımız zaman negatif ve pozitif bir şekilde eşit dengede hareket etmeye devam ediyor. Ama dediğim gibi her zaman, e, A B D ve Çin tarafı bizim için daha önemli. E, Çin tarafına baktığımız zaman yine aynı şekilde negatif bir şekilde hareket etmeye devam ediyor. Burada aslında bir nötrleme olduğunu söyleyebiliriz. Zaten piyasada bir, e, gerginlik, bir panik hava olduğunu da söyleyebiliriz. E, değerli metaller tarafına bakacak olursak da ons altın tarafında tekrardan düşüş gelmeye devam ediyor. Zaten dediğimiz gibi bin dokuz yüz otuz beş seviyesi bizim için artık hem psikolojik hem de majör des-, direnç olarak, e, görüyoruz bunu. Bu seviyenin altında kaldığı sürece ons altın tarafında düşüşler gelmeye devam edecektir. Zaten bin dokuz yüz on beş seviyesinin altında gerilemesi durumunda ilk etapta bin dokuz yüz seksen seviyesine kadar düşebilir, bin sekiz yüz doksan seviyesine kadar düşüş yaşanacağını söyleyebiliriz. E, ons altındaki hareket maalesef gümüşün yükseliş hareketini de baskılamış durumda. O yüzden gümüş de bir nebze olsa da güçlü kalmaya devam etse de, e, ons altındaki düşüş gümüşü de yavaş yavaş aşağı yönlü hareketinde tetikleyeceğini söyleyebiliriz.
E, dolar ve euro tarafına bakacak olursak da özellikle zaten bugün biraz daha stabil hareket edecektir ve yarından sonra dolar tarafında e, volatil hareketler yaşanacağını da söyleyebiliriz. E, çünkü A B D tarafında tüfe verisi, yani enflasyon verisi açıklanacak. E, enflasyon verisi çekirdekte beklenti altı olarak bekleniyor ama manşette yükseliş bekliyoruz. Bakalım o durumu, duruma göre zaten bir nötrleme de olacak mı olmayacak mı, ama benim beklentim yarın dolar tarafında bir yükseliş hamlesi gelebilir. Bunu da söyleyelim. Euro tarafı yine sabit bir şekilde aslında hareket etmeye devam ediyor ama yirmi dokuz seviyesine dayanabilmesi için ilk etapta yirmi sekiz nokta doksan seviyesini kırması gerekiyor. Bu seviyenin altında kaldığı sürece zaten Euro tarafı yirmi sekiz nokta elli ve seksen aralığında akümüle olmaya devam edecektir. Ee, ekonomik takvime gelecek olursak da zaten bugün dediğim gibi ekonomik takvimde piyasayı ilgilendirecek bir veri olmadığını söyleyebiliriz. Aslında zaten bizim için kritik gün çarşamba gününden sonra başlayacak ve sonrası zaten, e, piyasalarda çalkantılı günlerde, e, hep beraber bunu yaşayıp da yine göreceğiz. Haberler kısmına gelecek olursak dün biliyorsunuz ki F T X olayını konuşmuştuk ve bugün aslında varlıkları güncellendi. E, varlıklara baktığımız zaman Solana tarafında bir nokta on altı milyar dolarlık bir varlık bulunuyor. Özellikle biraz burada Solana tarafını parantez içine almak istiyorum. Zaten yorumlarda da aynı şekilde, e, Solana analizi isteyenler de var ve Solana patlayabilir sıkıntı gibi bir yorumlar. Evet doğru. Çünkü baktığımız zaman Solana tarafında bu kadar büyük bir varlığın olması, e, Solana tarafında büyük bir çöküşü getirebilir. Zaten, e, teknik tarafında Solana tarafında, e, negatif yönde hareket olduğunu da gö-, söyleyebiliriz. E, bir nokta on altı milyar dolarlık bir satış gelmesi durumunda Solana tarafında özellikle, yani bunu parantez içinde söylüyorum sizlere, e, hiç beklenmedik, e, olaylar yaşanabilir, seviyelere de dayanabilir bu noktada, çünkü büyük bir likidite sorunuyla karşı karşıya kalacak ve bu bizler için çok büyük bir sıkıntı. E, doğal olarak baktığımız zaman diğer varlıklara, yani Bitcoin, Ethereum'a da baktığımız zaman yani beş yüz altmış milyon dolarlık bir varlık da az bir oran değil. Bu da çok büyük bir oran. E, ilk etapta zaten böyle bir toplu bir satış geldiğinde zaten varlığı ise yedi milyar dolarlık bir, e, kripto varlığı bulunuyor F T X'in. E, doğal olarak şu an içerisinde mahkemenin F T X'e tasfiye işlemi kararı vermesi durumunda kripto varlık piyasasında çok büyük bir çöküş görebiliriz. E, her ne kadar mahkeme şu an onay vereceği gibi ihtimaller bulunuyor olsa da biz yine pozitif tarafını düşünelim. En azından iyi düşünüp iyi şeyler yaşansın. Eğer pozitif, negatif bir durum yaşanırsa, yani mahkeme F T X tarafında tasfiyeye onay verdiği durumda kripto para piyasasında yarından sonra çok büyük bir çöküş gelebilir. O yüzden çok çok dikkatli olmakta fayda var. Özellikle Solana, Bitcoin ve Ethereum biraz bağımsız artık ama Aptos, Tether, X R P, BitTorrent, ondan sonra B T C gibi coinlerde, Aptos'larda aynı şekilde. Bunlara çok çok dikkat edelim. Yani buna yatırım yapan yatırımcılar özellikle bu noktada bir an önce biraz daha kademeli satışlarını gerçekleştirerek yani en az en az oranla en az zararla çıkmanız bizim için daha sağlıklı olacağını da söyleyebiliriz. Yani umarım mahkeme F T X tarafında olası bir tasfiye onayı vermez deyip bu noktayı böyle bir şekilde kapatalım. Ee, bir daha dün bir de şöyle bir yorum da söylemiştik. Yani toplu bir şekilde tasfiye değil de kademeli bir şekilde zamana bırakarak yani böyle e, belli bir kademe aralığında bir tasfiye onayı verirse en azından piyasalarda o beklenen düşüş gelmez. Yani en azından biraz daha piyasaya toparlanma sürecine girer. Yani örnek veriyorum şimdi e, beş yüz altmış milyon dolarlık bir Bitcoin değeri var. Yani bir an önce hepsini satma onayı vermemesi lazım. Yani bunu belli bir aralığa yayıp zamana, zamanla beraber bunu satıp yani altmış milyon, yüz milyon gibi değerde satışlar gerçekleştirerek en azından bu noktada beklenen düşüşün biraz daha altında kalır. Şimdi örnek veriyorum zaten <clears throat> beş yüz altmış milyon doların satışı gelmesi yirmi beş bin yedi yüz seviyesinde hareket eden Bitcoin'i rahatlıkla yirmi dört bin, yirmi üç bin seviyelerine kadar itebilir. Ee, ama örnek veriyorum altmış milyon veya elli milyon dolarlık bir satış, kademeli bir satışın gelmesi yani bunu yirmi dört bin, yirmi üç bin seviyesine kadar itmez. Ama zamanla tabii bu biraz daha kötüye sürükleyebilir. Ee, aslında her iki ihtimal de çok kötü ama toplu satışın gelmesi bir anda çöküşe sebebiyet verir. O yüzden çok çok dikkatli olmakta fayda var. Yani bizi bekleyen bir e, kaos günleri bekliyor diyebilirim aslında. Tam bu günleri atlattık derken yani ekstra bir sorunla karşılaşıyoruz. Bakalım neler göreceğiz, hep beraber göreceğiz ama umarım e, mahkeme F T X tarafına karşı bir onay vermez deyip bu şekilde bu haberi de e, burada da kapatalım. E, bir diğer haberimiz Gary Gensler tarafında yine bitmeyen olay. Gary Gensler yine her zaman olduğu gibi kripto para piyasasına yaptırım yapma konusunda net bir şekilde kararlı olduğunu da söylüyor. E, ve yarın da e, Gary Gensler mahkeme önünde bir ifade verecek ve e, bu noktada e, kripto sektörüne karşı da net bir şekilde bir yorumda bulunacak. E, o yüzden şu an içerisinde Gary Gensler'in e, kripto para piyasası hakkında yaptığı yorumda tamamen menkul kıymetler olduğunu ve bu noktada artık kripto para piyasasının menkul kıymetler yasasına uygun bir şekilde hareket edilmesi ve düzenlemeler içerisine geçirilmesi gerektiğini savunuyor. Ama bu noktada böyle bir şeyin tabi tutulması doğal olarak kripto para piyasasını negatife sürüklüyor. E, o yüzden şu an içerisinde Gary Gensler'in yani şu adımından sonra artık net şunu görebiliyoruz. Geri adım atmayacak Gary Gensler. Yani kripto para piyasasını ne kadar kaosa sürükleyebilirse o şekilde devam etmeye çalışacaktır.
İlla ki önünü kesecekler. Yani o yüzden biraz daha bu noktada yine dediğim gibi sabırlı olmakta yine fayda var. Bakalım Gary Gensler'in adımı nasıl yönde etkileyecek bizleri, biz de merak ediyoruz. Yani bu noktada e, mahkeme karar karşı da çıkabilir S E C'e karşı ama karşı çıkmaması durumunda e, daha farklı sorunlarla karşılaşabiliriz. Zaten F T X olay var. A B D tarafında enflasyon sorunuyla karşılaşıyoruz. Sıkılaştırma para politikası var. Sonrasında faiz oranları. Yani bakabileceğimiz kripto para piyasasını negatif yönde etkileyebilecek bu hafta ve önümüzdeki hafta birçok akış var aslında. E, o yüzden şu an içerisinde Gary Gensler'in de üstüne düş, e, üstüne çıkması durumunda bu da aslında tuzlu biberi gibi bir şey oluyor. Üstüne acı biber yani döküyor gibi bir şey oluyor aslında. Bakalım neler olacak, hep beraber yine göreceğiz. Merakla bekliyorum bakalım. Ama bu beklentiler yine her zaman olduğu gibi piyasada düşüş olacağını net bir şekilde bizlere gösteriyor. Zaten dünkü düşüşü de aynı şekilde F T X'in, e, mahkeme tarafında ona verip tasfiye onayı verici ihtimali çıkmasıyla beraber aslında o düşüşü gerçekleştirdi. Ya sadece bir ihtimal, bir iddianın ortaya çıkması bile fiyatın ne kadar düşürdüğünü düşünün artık. Yani satış geldiğinde tahmin etmesi de gerçekten bir hayli o kadar zor olduğunu söyleyebiliriz. Ee, bir diğer haberimiz ise Binance ve S E C tarafı aslında. Binance S E C tarafı ise bu noktada yine, e, birbirlerindeki aralarındaki gerginlik devam ediyor. Biliyorsunuz ki son davada mahkeme ikisinin de uzlaşması gerektiği yönünde bir karar kılıp ve Binance ve S E C tarafında bir uzlaşmaya gidilmişti. E, sonrasında Binance U S'un ise hatta kripto varlıklarını dondurup Binance U S'un da aynı şekilde A B D'de faaliyet göstermemesi gerektiğine yönelik S E C bir başvuruda bulunmuştu. Bu gerçekleşmedi. İkisinde uzlaşarak bu noktada olay biraz uzadı ama S E C tarafında yine geri adım atılmadığını net bir şekilde söyleyebiliriz. E, zaten S E C'in net bir şekilde Binance'ın müşteri fonlarını kötü amaçla kullandığını söyleyerek Binance'a da dava açtığını da tekrardan söylemiş olalım. E, diğer haberimiz ise bugünkü haberimizde bu kadar. Teknik analiz tarafına biraz geçmek istiyorum. Çünkü baktığımız zaman haberler kısmında yine baktığımız zaman gündemi ilgilendirebilecek zaten iki üç veri, iki üç haber vardı. Bu akışları zaten inceledik. E, zaten bu hafta doğal olarak bence bütün günüyle, bütün haftayla bunu değerlendireceğiz. Asıl akış yarın başlayacak. Hem A B D tarafında enflasyon verisi olsun, F T X'e gelecek karar olsun. E, Gary Gensler'in aynı şekilde mahkeme karşısına çıkıp bugün içerisinde bir e, ifade verecek. Bakalım onda nasıl bir karar çıkacak, bunu merak ediyorum. E, o yüzden piyasayı çok yakından takip etmekte bizler için yararlı olacaktır. Yani şu noktada artık şunu söyleyeyim. Teknik analizi bir kenara bırakın bu hafta ve önümüzdeki hafta teknik analizi tamamen bir kenara bırakın. Haberleri takip edin. O yüzden şu an çok teknik analiz de yapmak istemiyorum. Teknik analiz isteyen Arkadaşlarımız da var ama yani şu an yapacağımız bütün teknik analiz bizi ters köşe edebilir. Yani her ne kadar teknik tarafta mesela pozitif gösterse de akışlar bizi negatife sürüklüyor. O yüzden şu an teknik tarafını detaylı bir şekilde incelemeyeceğiz. Sadece yüzeysel bir şekilde sizlerden yorum yapacağım. İlk etapta
Yani bu hafta bu hafta diyorsunuz ki olaylar olaylar diyorsunuz yani öyle. <laughs> Doğru mu yani haberler önemli diyorsunuz bu hafta.
kesinlikle. <laughs> Yani şu an içerisinde teknik analiz istemek bence çok sağlıklı bir durum olmadığını söyleyebilirim.
Tamamen haberlere odaklıyız bu hafta o zaman.
Öyle Gökhan Bey, baktığımız zaman şimdi F T X'in varlığı yedi milyar dolarlık bir varlık.
Yani Solana
Bunların hepsinin satıldığı takdirde piyasada şöyle söyleyeyim, biz tekrardan yirmi bin doların altına kadar bir düşüş görebiliriz, yani öyle söyleyeyim ben sana.
peki yani Solana acaba hani bu F T X'in peki bunlar hani kesin satacağıyla ilgili bir haber var mı yoksa
Şimdi şöyle, mahkeme önüne çıkacak ve mahkemenin buna bir karar vermesi gerekiyor. Şimdi mahkeme F T X şöyle talep etti, başvuruda bulundu. Elindeki tasfiyeleri, varlıkları satmak istiyor F T X. Mahkeme de bu noktada ya bunu kabul edecek ya da kabul etmeyecek. Ama şimdi şöyle bir durum var. Bu kadar insanın zarar görmemesi, mahkemenin de bunu bence görmesi gerekiyor. Yani dolara bak
mahkeme sattırmasa daha iyi olur o zaman, doğru mu?
kesinlikle yani buna izin vermemesi gerekiyor mahkemenin. Ama mahkemenin eğer böyle bir durumda e, F T X'e tasfiye onayı vermesi durumunda o zaman piyasada çok büyük çöküşler gelebilir. Yani bunda artık açıkça yani seviye vermek biraz zor evet, ama ya şöyle söyleyeyim, yedi milyar dolarlık bir satışın gelmesi piyasada resmen on beş bin dolar, hatta on bin dolara kadar bizi sürükleyebilecek bir kaos.
Peki gangsterin bu mahkemelerle bir bağlantısı var mı seçim, seçim
S E C'in mi? Ya bir bağlantısı şu an,
Yani bir bağlantısı. Eğer onların eli değerse diyorum, onların eli değerse sattırabilirler.
ya S E C o noktada çok müdahale edemez çünkü mahkeme kararı olan bir şey. Çünkü bunu mahkemede bir e, karar verecek buna karşı. Ama ihtimaller de şöyle var. Mahkemenin F T X'in tasfiye vermesi onayı bekleniyor.
Yüksek ihtimal diyorsun.
Bugün de bir tweet attım hatta. Bilmiyorum gördün mü eğer.
Bir gördüm gördüm yani.
İhtimaller var şu an içerisinde. Bu yarın açıklanacak. Bakalım mahkeme nasıl bir karar verecek.
O zaman o zaman bekleyişe devam ediyorsunuz.
Kesinlikle. Ama umarım ki böyle bir durum gerçekleşmez. Çünkü düşün yani Gökhan Bey şöyle, dün yirmi beş bin yedi yüz seviyesinde hareket ediyordu. Mahkemenin onay vereceği ihtimali çıktıktan sonra yirmi dört bin dokuz yüz seviyesine düştü.
Peki bir şey soracağım öyle. Bu bir alım fırsatı doğurabilir mi aslında?
Kesinlikle.
Böyle yani tabii ki kötü bir e, insanların tabii ki kaybı olacak.
Ya evet ama bu noktada bizim için bir alım noktası.
Ama tabii ki birileri kaybeder, kaybedecek yani sürekli kazanacağız diye bir şey yok yani.
Ya aslında şöyle söyleyeyim, e, iki bin yirmi, iki bin on dokuz ile iki bin yirmi bir arasında bir dolar bolluğu vardı özellikle. O noktada kripto para piyasasında bir pandemi dönemi çıktı. İnsanlar parasız kaldı çünkü orada bir de dolar bolluğu vardı. O noktada kripto varlık piyasasında inanılmaz bir şekilde bir nakit girişi oldu.
E, iki bin yirmi bir yılından sonra özellikle iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üç arasında bu çıkışlar tekrar yaşamaya başladı. Aslında e, kripto para piyasası iki bin on dokuz ve iki bin yirmi bir yılında e, içeriye giren bütün nakit girişler şu an çoğunluğu çıkmış durumda ve çıkmaya da devam ediyor. Ve bu da aslında piyasada bir likidite eksiği, hacim eksikliği yaratıyor. Piyasada bu da her geçen gün daha çok zayıflamasına ve düşüş yaşamasına neden veriyor. Ama bu noktada ile, biliyorsun ki ülke ekonominin biraz daha düzelmesi durumunda biraz da artık sıkılaşmış para politikaları gevşemeye gittiğinde, para basımı gerçekleştiği zaman bu noktada aslında piyasalar tekrardan yükselebilir ama bu biraz daha zaman bizim için e, biraz daha zamana ihtiyacımız olduğunu söyleyebilirim. Ama e, senin dediğin soru da şöyle, alım fırsatı mı? Kesinlikle yine alım fırsatı diyebiliriz aslında. Evet, bu biraz can acıtı bir soru ama yani yapacak bir şey yok.
Çünkü daha önceden de on beş bin dolara gördük yani.
E,
on beş bin dolar seviyelerinden gördük.
Gördük. Gördük. Ya zaten şöyle baktığımız zaman daha Çin tarafında beklenen durumlar var. Özellikle ek- ülke ekonomisi ilgilendiren veriler de var orada. E, hatta enflasyonda yükseliş geleceği beklentiler var Çin tarafında. E, bunun da gelmesi durumunda bu da piyasayı etkileyecek biliyorsun. Dünyanın en büyük iki ülkesi A B D ve Çin. Hatta Çin bence A B D'den daha büyük bir ekonomiye sahip ama e, daha çok şu an A B D'nin yaptırımları biraz daha piyasayı etkiliyor. Çin biraz daha kripto para piyasasına ılımlı baksa da bu durum yani ilerleyen süreçlerde bizi zor günler beklediğini söyleyebilirim. Yani en azından iki bin yirmi dört yılına kadar e, piyasada yükseliş çok zor gözüküyor. Hatta imkansız gözüküyor diyebilirim aslında. Bunu da bu şekilde yapalım.
Teşekkür ederim.
E, teknik analiz tarafına gelelim isterseniz. Burada yüzeysel bir yorum yapalım. Dün dediğim gibi bizim beklediğimiz zaten alan buradaydı. beş bin yüz altmış altı seviyesindeki likidite bölgesini e, haberden sonra rahat bir şekilde temizlemiş oldu. E, yükseliş yaşasa da bu yükseliş sahte bir yükseliş. Yani o yüzden şu an içerisinde bizim için stop noktası belirleyeceğim artık bu noktada. Bizim için yirmi dört bin altı yüz ve yirmi dört bin iki yüz seviyeleri bizim için stop noktaları olsun. Yani bu seviyelerde dönülebilir ama bu seviyelerin altına düşmesi durumunda bir dönüş noktası yakalayamayız. Yani en fazla yirmi dört bin tam bu taban seviyesi bizim için bir stop noktası olarak belirleyebilirsiniz. Yani bu noktada alım yapanlar, bu noktada alım yapanlar yani burada çok büyük bir zarar elde etmez ama e, burada eğer stop noktası koymazsanız hiç dönülmeyecek bir seviyelere gelir ve bu noktada satmak zorunda kalırsınız. Yani yüzde ikilik zarar yerine siz yüzde on beşlere, yüzde yirmilere hatta yüzde onlara zararları kabul edip bu noktada bir zarar satışı gerçekleştirirsiniz. Yani benim e, şahsi olarak görüşüm bence yani taban noktamız yirmi dört bin seviyesi bizim için stop noktası olması bizler için yararlı olacak. En azından bu hafta ve önümüzdeki haftayı biraz daha atlatmak gerekiyor. Ondan sonra tekrardan oluşacak akışlara göre, teknik yapıya göre tekrardan bir plan, bir yol çizip ona göre hareket ederiz. Ethereum'a baktığımız zaman Ethereum'un zaten düşüşü Bitcoin'den biraz daha ayrışarak daha fazla bir düşüş gerçekleşti.
Ee, Ethereum'da ise bizim için bin beş yüz on beş seviyesi ve bin dört yüz seksen seviyesi, bu noktalar bizim için stop noktası olabilir. Buralar bizim için en azından yine dönüş sinyali alabilecek seviyelerdir. O yüzden yine dikkatli olmakta fayda var. Ee, A D A tarafında yani yine dediğim gibi zaten Bitcoin ve Ethereum'daki hareket altcoin'lerin hareketini belirleyecektir. Ee, Solana analizi isteyen bir izleyicimiz var. Ee, onu yapalım dilerseniz. A D A yerine. Dün zaten yapmıştık analizini. Dün Solana on sekiz seviyelerinde, yani şu seviyelerde hareket ediyordu. Ee, ve gün içinde hatta biz demiştik ki yarın biz bu seviyeleri göreceğini söylemiştik ve biraz daha erken gerçekleşti. Altına kadar sarktı ve tekrardan fiyat toparlanmaya geçti. Ee, Solana tarafı on sekiz elli ve on yedi elli seviyeleri arasında, yani bu yatay kanal bandı arasında, e, kısa bir süre hareket edecektir ve sonrasında zaten bu seviyede kaybederek, e, ilk olarak bizim için on altı nokta yirmi seviyesi önemli olacaktır aslında. Bu noktada bizim için, e, Solana tarafı ise on altı yirmi ve on beş nokta seksen seviyesi de stop noktaları olabilir. Bu noktada dediğim gibi yine dönüş sinyali alabilir ama bu seviyelerin altına girmesi Solana tarafında bize zorluk çektirebilir. Özellikle zaten şu an F T X'in, e, yedi milyar dolarlık varlığının yani yüzde ikilik kısmını, yüzde onluk kısmı Solana tarafı oluşturuyor. O yüzden bir nokta on altı milyar dolarlık bir çıkış gerçekleştiği takdirde biz sonra da tek haneli rakamları görebiliriz. O yüzden dikkatli olmakta fayda var. Hatta sekiz dokuz dolara kadar, e, son tarafında bir düşüş görülebilir. Yani sekiz dokuz dolar da kalmayacak, onu da söyleyeyim. Çünkü F T X'in böyle bir satış gerçekleşmesi durumunda, e, doğal olarak diğer yatırımlar tarafında da satışlar gelecektir. E, bu noktada alım yapan yatırımcılar bu noktada satış gerçekleştirecek ve üstüne eklenecektir bu durum. Gitgide katlanarak son tarafında daha büyük düşüşler görebiliriz. Hatta eğer benim beklediğim gibi bir durum gerçekleşirse Solana tarafında neredeyse beş dolar seviyelerini görme ihtimalimizin yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Tabii benim şu an içerisinde be-, birkaç beklentilerim var, okuduğum kaynaklar var. O yüzden ona dayanarak biraz daha konuşuyorum. Öyle durumlar gerçekleştiği takdirde Solana tarafı büyük ihtimalle büyük bir sıkıntı yaratabilir. Hatta bu noktada Luna olayı yaşatır mı? Zor. O yaşatmaz ama ya Solana artık Solana'nın devri yani kapanabilir. Yani o böyle büyük gördüğümüz altcoin'ler var ya, Litecoin, işte AVAX gibi coin'ler gibi. Sonra artık bunların gölgesinde kalabilir. Onu da söylemiş olalım. Yayınımızın da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Dediğim gibi, e, bugün yine dediğim gibi daha çok stop noktalarımızı belirleyelim. Piyasayı izlemeye çalışalım, haberleri takip etmeye çalışalım.
Yani bu noktada bence ne alım gerçekleştirelim. Satışlarınızı yapabilirsiniz yavaş yavaş ama çok büyük bir oranda eğer zararınız yoksa e, bence yüzde ikilik, yüzde üçlük hatta yüzde beşe kadar zararları bence kabul görmek bizim için e, faydalı bir hareket olacaktır. O yüzden bunu söyleyeyim. Yani artık çok fazla da söyleyebileceğim bir durum yok bu noktada. Yani biliyorum hepimiz üzgünüz bu noktada. Beklemediğimiz haberler ve gelişmeler yaşanıyor. E, o yüzden sabırla yine her zaman dediğim gibi beklemek zorundayız. Başka çaremiz, şansımız yok. Hep beraber bunu yaşayıp göreceğiz. O yüzden e, bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
DyorEX ile geleceğin parasına yatırım yaparak mutlu bir hayat inşa edin. DyorEX, herkes için kripto. DyorEX ile geleceğin parasına yatırım yaparak mutlu bir hayat inşa edin. DyorEX, herkes için kripto.